Eğer Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu, <clears throat> o gün, kıyamet günü herkesi imamıyla beraber huzura alırız. Onların şahitleri geldiğinde artık hesapları görülür. Her ümmetin, her kavmin, her cemaatin, her topluluğun bir imamı vardır, bir şahidi vardır. Şahitlik eden biri vardır. Sonra kitapları ellerine verilir. Şahidin yanında, şahitle beraber huzura alıp kitaplarını ellerine veriyor. Bu durumda şahidin, imamın orada bir işi vardır. Söyledim biraz önce, buradan değil, oradan anlatıyoruz. Huzurdan anlatıyoruz. Orada bize nasıl bir muamele yapılacak? Allah bize nasıl bir muamelede bulunur? Oradan anlatıyoruz. Haberi veren Allah'tır. Haberdar eden, vahyeden Allah'tır. <clears throat> Sadece böyle bir ayete bakıp hüküm vermek yanlıştır. Bütün Kur'an'a göre, buna beraber Resulullah Efendimiz'in anlattığına göre, haber verdiğine göre anlatmak gerekir ki doğru anlaşılmış olsun. <clears throat> Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. De ki, yarın size de bana da Allah'ın ne yapacağını bilmem. Bu durumda kimse bilmiyor mu diyeceğiz? Başka bir şey söylememiş mi? Elbette ki söylemiştir. Bu ayeti nasıl anlamak lazım? Evet. Hiç kimse Allah'ın kendisine nasıl muamele edeceğini bilemez. Ama bir de Allah'ın bildirdikleri var, haber verdikleri var. Haber vermişse biliyor. Nereden biliyor? Kendisi bilmiyor. Allah'ın haber vermesiyle biliyor. Aynı şekilde o gün hiç kimse şefaat edemez. Ama Rahman'ın izin verdikleri müstesna dedi. Kimse şefaat edemiyor ama bir de Rahman'ın izin verdikleri vardır. Aynı şekilde yine hiç kimse şefaat edemez. Rahman'dan kendilerine bir söz geçmiş olanlar müstesna. Dünyadayken Allah onlara izin vermiştir. Onlara bu vaatte bulunmuştur, şefaat etme hakkı vermiştir. Onun için dinleyenler sözü doğru anlamalıdır.